Merhabalar. Siyaset düzleminde taşların hareketlendirildiği ya da hareketlendiği bir gerçek. Bununla ilgili olarak bu suni bir hareketlenme midir yoksa doğal olarak zaman içerisinde olması gereken ve olan bir hareketlenme midir? Bunu zaman içerisinde de göreceğiz. Efendim AK Parti'de geçmişte Ekonomi Bakanlığı yapmış, geçmişte bakanlık yapmış iki kişi parti kurdu. Milliyetçi Hareket Partisi'nde bir kısım Milliyetçi Hareket Partisi'nde geçmişte görev yapanlar bir araya gelerek bir parti kurdular. İyi Parti'yi kurdular. Aralarına eski Doğru Yol Partili, eski Anavatan Partili kişiler de katılarak bir hareket başlattılar. Saadet Partisi'nin içerisinden rahmetli Erbakan'ın oğlu Yeniden Refah Partisi diye parti kurdu. Efendim CHP'nin içerisinde Muharrem İnce ve başkaları da hareketler başlattılar. Bununla birlikte görüyoruz ki partilerin birçoğu da kongre süreçleri, il kongreleri, ilçe kongrelerine başladı. Şimdi bir hareketlenme var. Bu arada dış müdahalelerinde ya da dışarıdan yine eskiden olduğu gibi zaman zaman yaşadığımız süreçler bunlar. Dış müdahalelerle, dışarıdan siyaset projeleriyle, mühendislikleriyle bir takım hareketlenmeler yaşandığını da artık itiraf ediyor ya da sızıyor. Zamanda alsa, zamanında da hemen de açıklansa, en son olarak Joe Biden da Amerikan başkanlık seçimlerinin için konuşmasının birisinde Türkiye'de muhalefeti destekleyerek Tayyip Erdoğan'ı devireceklerini söylediler. Bu arada IMF ile gizli görüşmeler, efendim HDP ile ilgili yapılanlar, çeşitli varyasyonlar, çeşitli partilerin bir araya gelmesini düşünmediğiniz, bir araya gelmesi nasıl bir araya geliyor diye hayretler içinde kaldığınız partilerin birbirleriyle kol kola girdiğini görüyoruz. Bu da tabii olağan, doğal olan bir hareket değil. Kendini Türk milliyetçisi, ülkücü olarak belirleyen, belirlemiş, tanımlayan, kendini İslamcı olarak tanımlayan Saadet Partisi, İyi Parti gibi ya da kendini liberal olarak tanımlayan, kendini muhafazakar demokrat olarak tanımlayan partilerin, kendini Atatürkçü olarak lanse eden partinin gidip HDP gibi sırtını Kandil'e, PKK'ya, PYD, PY'ye açıkça dayadıklarını deklare edilen bir partiyle, HDP ile birlikte olması, bunlarla birlikte anayasa çalışmalarından tut seçim çalışmalarına hepsinin deşifre ediyor olması, bunlar olağan değil.
Siz MHP gibi milliyetçi bir partiyle muhafazakar demokrat olan bir AK Parti'nin ve Büyük Birlik Partisi gibi yine Türk milliyetçisi ve Müslüman olarak, kendi İslamcı olarak kendini tanımlayan bir partinin bir araya gelmesini belki doğru olağan görebiliriz. Olağandır da nitekim siyasetin sağ yelpazesinde geçmişte de geçişleri olan partiler. Ancak HDP ile Atatürkçü bir partinin, HDP ile İyi Parti gibi, Saadet Partisi gibi partilerin bir araya gelmelerini gerçekten anlayamıyoruz. Ancak görüyoruz ki dış müdahaleler var. Son dönemlerde gördüğümüz, izliyoruz. Partilerin kongre süreçlerine bakıyoruz. Özellikle bugünlerde İyi Parti kongrelerini yapıyor. Balıkesir İl Kongresi'nden tutunuz diğer illerdeki kongrelerine baktığımızda bir konunun deşifre olduğunu, bir konunun artık açığa çıkıp konuşulduğunu görüyoruz ki bu da kendini ta ilk başta İyi Parti kurulurken MHP'den ayrılan, kendini daha sonra da ülkücü ve Türk milliyetçisi olarak tanımlayan kişilerin partiden tasfiye edildiğini sürecini görüyoruz. Kaybeden ya da yönetimlere giremeyen eğer kişilere, isimlere baktığınızda geçmişte MHP'de görev yapan, geçmişte bu partinin kuruluş aşamalarında kendini bu şekilde tanımlayanların görüyoruz ki İyi Parti'de bir dönüşüm içinde. CHP Muharrem İnce hareketiyle Atatürk kurulduğunu, Sivas Kongresi'nden alınan temellerini eski ayarlarına dönmesi gerektiği gibi sadece Muharrem İnce değil, başka hareketlenenlerin de olduğunu görüyoruz. Şimdi özellikle muhalefetin ısrarla bugünlerde biliyorsunuz 2023 yılında seçim. Ancak muhalefet partileri ısrarla 2020 ya da 2021 yılının bahar ayında ısrarlı ve kendilerinden çok emin biçimde erken seçim olacak ve Tayyip Erdoğan hükümeti gidecek, Tayyip Bey gidecek, tasfiye olacak diye ısrarla tekrarladıklarını ve buna inanarak tekrarladıklarını görüyoruz. Bu arada uluslararası camialara baktığınızda, uluslararası ülkelere müdahale eden sivil kuruluşlara baktığınızda ve bunların uzantısı siyasetçilere ve gizli örgütlere, örgütlenmelere baktığınızda da Türkiye ile ilgili planların olduğunu, özellikle Türkiye'de söz dinlemeyen Tayyip Erdoğan, söz dinlemeyen Tayyip Erdoğan'ı değiştirerek kendi sözünü dinleyecek, örneğin IMF'den borç alacak, örneğin Avrupa ile, İngiltere ile, Amerika ile eskiden olduğu gibi ilişki kuracak Onların tezlerini savunacak, Akdeniz'de bugün Tayyip Bey'in yaptığı gibi Libya'sından Suriye'sine, Akdeniz'indeki ve özellikle milli teknoloji hamleleriyle birlikte kendi silahını üreten ve kimseyi dinlemeyen, kendi çıkarları ve milletinin çıkarları doğrultusunda hareket eden, oyun kuran bir Türkiye'nin olmasını elbette istemeyen çevreler doğaldır. Ancak bu çevrelerin açıkça artık itiraf ettiklerini, Türkiye'de Tayyip Bey'i devirmek için kendi muhalefet ilişki girdiklerini, bunlarla ilgili de desteklediklerini, devirmek için plan yaptıklarını artık söylüyorlar. Gizlemiyorlar. Berzey zaten aslında hiçbir şey gizli saklı olmuyor. Sadece ön yargılardan ve kabullerden, yönlendirmelerden, siyasi taassuptan ayrı bakarsanız, okursanız güzelce, bunları zaten gözlemlerseniz görüyoruz. Ne diyor John Biden? Biz muhalefeti destekliyoruz. Peki en son CHP Genel Kurulu'nda Kemal Kılıçdaroğlu ne diyor? Dostlarımızla birlikte iktidar olacağız. Bakın, Türkiye'nin kurucu partisi olduğunu söyleyen Atatürk'ün partisinin kendi başına tek başıma iktidar hedefinden uzaklaşıp dostlarımın desteğiyle dostlarla birlikte olacağını iddia etmesi bile aslında siyaseten iflas eden, artık iflasa sürüklenen bir siyasi anlayış olduğunu gözlemliyoruz. Efendim, bu taşlar yerinden hareketlendirildiği doğru. Birilerinin parmak attığı doğru. Birilerinin ısrarla hareketlensin ve iktidar değişimi kendi eskiden olduğu gibi kendi istekleri doğrultusunda bir yönetim tarzı oluşsun diye uğraştıkları doğru. Efendim, Türk milleti bundan 30 yıl 40 yıl önceki Türk milleti değil. Artık okuyan, sosyal ve bütün haber ağlarını dikkatli bakan, algısı ve kültürü daha geniş, feraseti yüksek bir Anadolu halkı, bir Türk milleti var. Bu tip dışarıdan müdahaleleri, olağan gelişimlerinin değil de dışarıdan müdahale edilerek yapılan zorlamalara kanmayacak, zorlamaları yapamayacak, ister bu ince ince yapılacak siyasetle, ince desteklerle, isterse darbe çığırtkanlığıyla, sokakların karıştırılmasıyla, darbe teşebbüsleriyle artık Türkiye'de iktidar devirmenin mümkün olmadığı görüldü ve vatandaşımız da bunlara aslında inanmıyor. İnanan kesim işte %20-25'lik banttaki kesim. Bu kesimin de aslında bütün derdi, bütün hedefi gözü dönmüş bir biçimde iktidara gelmek. Tayyip Erdoğan gitsin de kim gelirse gelsin doğru değildir.
Herkes geçici. Tayyip Erdoğanlar, Kemal Kılıçdaroğlu, Devlet Bahçeli, bütün siyasetçiler 20-30 yıl sonra aramızda, bizler de olmayacağız. Türkiye Cumhuriyeti ve Türk milleti ilelebet kalacaksa dış desteklerden medet ummak yerine kendi söylemlerinizi, kendi siyasi görüşünüzü, kendi inançlarınızı, kendi geleneğinizi, Anadolu'nun irfanını ve bu ülkeye yapacaklarımızı, bu ülkenin daha iyi bir noktaya gelmesi için aklınızda, yeteneğinizde ne varsa, gönlünüzde ne varsa onun üzerine siyaset geliştirmek gerekiyor. Yoksa birilerinin Türkiye sözcüsü, birilerinin onların verdiği sözleri aynı cümlelerle, aynı kelimelerle tekrarlayıcı olmakla artık milletin gözünü boyamak mümkün değil. Zaten olmadığını da görüyoruz. AK Parti'nin bu kadar yıldır, 20 yıldır tek başına girdiği her seçimi kazanmanın sırrı aslında burada. Yani basit, yerli ve milli olmakta. CHP'den İyi Parti'ye, Saadet Partisi'nden HDP'ye kadar her partinin, MHP'si, AK Parti, herkesin yerli ve milli olma zorunluluğu var. Bu ülke hepimizin. Bu ülke çocuklarımıza, torunlarımıza binlerce yıl daha bu ülke, bu devlet yaşamasını istiyorsak hep birlikte sorumluluğumuzu koltuk için, evet 3-5 yıllık, 5-10 yıllık bir koltuk için birkaç çıkar uğruna ya da güzel sözler uğruna, güzel vaatler uğruna değil de milletin ve devletin bekası için, milletin ve devletin daha iyi, dünyada daha güçlü olabilmesi için var gücümüzle birlikte çalışmamız, dışarıya karşı dış devletlerin her türlü müdahale talebi isteği olabilir, her türlü planı olabilir ama biz birlikte olmamız gerekir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.